Hey gıt gıt, saklanan herkesi bul ve kazan gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar aşırı farklı bir oyun oynuyoruz. Bak burada diğer kırmızı gözükenler bizim dostlarımız sanırım, tamam mı?
Hmm.
O bir dakika içinde üç tane saklanan kişiyi bulacağız. Mesela biri şu olabilir. Nasıl saklanıyorlar biliyor musun? Amaçları şu. Gidiyor kendisi böyle duba olabiliyor, merdiven olabiliyor, küp olabiliyor. Yani buraya ait bir şey olabiliyor.
Hmm.
Atıyorum şunlardan biri de olabilir. Ama bunlar olamaz tabii ki.
Hadi ya.
Bunlardan biri olursa biz üstünden çıkamazdık.
Düşer.
Anladım, iki kaldı. Birini buldular, son elli saniye. Ve bayağı yukarıdadır büyük ihtimalle de biz bulamazız ama yine de takip edeceğim canlar. Yine de bulmaya çalışacağım.
Bir yolu öğrenelim.
Aynen aynen. Büyük ihtimalle değişecek ama olsun. Bak şunlar yine arayanlar. İki kişi kaldı, bulamıyoruz.
Evet.
Ben yine de arayacağım ya. Şansımı deneyeceğim. Hem de oyunu öğrenmeye çalışacağım. Ah buldum. Vallahi buldum.
Aha.
Buldum buldum buldum. Ne?
Vuramadı.
Vuramadım. Kaçıyor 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 kaçıyor. Yakalayın şunu. Yakalayın şunu. Şunu yakalar mısınız? Şunu yakalar mısınız? Ben buldum. Yakalayın şunu. Yakalandı. Yo. İşte.
Yok.
Nasıl ya? Güvenli bölge mi varmış?
Gitti, oraya gitti.
Güvenli bölgeye girebiliyor mu? Hayır ya.
Atlıyor, zıplıyor. Sen vuramadın. Vursaydın.
Ben vuramadım. Neyse oyunu öğrendik canlar. on saniye sonra değişecek. Belki de biz sakla. Şu olabilir mi? Çok saçma burada. Niye böyle bir şey var? Ama böyle güvenli yer varmış. Şimdi oy vereceğiz. Nerede oynamak istersek. Nerede oynamak isteyelim? Yani hadi ben de burayı seçtim.
<laughs>
Ama beş altı burası seçildiğine göre demek ki bura daha eğlenceli. Buraya oyumu değiştirdim.
E, biraz önceki aynı yer.
Aynı yer mi? O zaman burayı seçtim. Çok çabuk karar değiştiriyorum. <laughs> Burası olsun, burası olsun, burası olsun. Şimdi beş saniye içinde başlayacak. Biz ebe de olabilir. Yani yakalaya da biliriz, e, kaça da biliriz. Bilmiyorum. Başlasın, merak ediyorum.
Arayıcı, saklayıcı.
Saklancı oldum. Saklancı çok iyi. Süper. De nasıl saklanacağım? Nasıl saklanacağım ki?
He.
Nasıl ya? Ben sak... Aa, arayıcı mı oldum? Yo.
Yo, saklanacağım.
Dönüşeceğim. Bunlardan birine dönüşeceğim de. Bir dakika, daha süre var. Kaçmam lazım. Hemen onlar gelmeden yukarıda dönüşüyorum. Bence şu an dönüşmek saçma olur.
Gel, şu an görürler seni.
Şu an bence de gör. Sen beni değilsin değil mi?
Arkanda çok yakında biri var.
Sen de şeysin. Bu da şey, e, saklanan.
He.
Dur. Düzgün bir yerlere gitmemiz lazım. Dostum sen biliyor gibisin yolu az. Buradan bir yere çıkıyor mu burası?
Yo, merdiven var.
Tamam güzel. Buradan çıkalım. Allah'ım bu saklananmış.
Ya olmuş o.
Olmuş da ben olmayacağım. Hemen olmayacağım. Ne oldu? Yok. Aa! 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 Aa!
Ya.
Geldi mi? Geldiler mi? Geldiler mi? Geldiler mi?
Ah, hayır, düştün.
Ben dönüşmedim değil mi? Dönüşmedim. Düştüm, dönüşmedim. Hala beni anlamıyorlar o yüzden bence. Ya da gel, gel, gelmediler. Arıyorlar mı bizi? Aramıyorlar.
Ya ben anlamıyorum şu an.
Ben saklanacağım, onlar beni fark edebilecek. Ay arıyor bunlar biri.
Ya önüne baksana.
Hadi hodri meydan. Hadi. Hadi bakalım, beni bulabilecekler merak ediyorum. <laughs> Beni bulabilecekler merak ediyorum. Bence en güzel yere saklandım. Bak bunda yoktu. Artık bunda da var. Hizası doğru mu? Doğru. Mükemmelim canlar.
Peki bilen biri.
Buraya gidince ne oluyor? Bence bu süre boyunca... Ay vurdun beni. Bak beni vurdu gibi canım azaldı.
Kim vurdu?
Beni niye vurdu? Beni niye vurdunuz ya? Kim bilen biri dediğin gibi.
Bildi biri.
Burada olmadığını bilen biri yaptı. Tamam, ben de artık arayıcıyım. on tane kaldı. Yukarıya çıkmam gerekiyor da düşmeden çıkmam gerekiyor.
<laughs> Keşke önüne baksaydın.
Ya bu oyunda saklanmak da güzelmiş de şey kötüymüş. Yani çıkmak kötü. Çıkamıyorsun, düşüyorsun. Aşağı, acaba aşağıda bekleyip düşenleri mi vursam?
<laughs>
Güzel saklanmışlardır. Bir daha vurursam gidecek.
E vuramıyorsun demek ki. Hoplaya zıplaya gidiyor bu.
Ne, ne, ne? Nereye gitti ya?
Koydu gitti, kayboldu. Başka bir şeye dönüştü.
Ya canlar vurdum ama vurdum. Bir tane vurdum. Buna mı dönüştü? Vurdum ama ya. Acaba gitti mi o?
Başka biri de vurmuş olabilir.
Belki de başka biri vurdu. Ben de vurdum ama.
<laughs>
Çok sekiyorlar, zıplıyorlar, mutluyorlar. Vuramıyorsun ki.
Sen olduğun yerde durdun öyle.
Aynen, ben olduğum yerde durdum. Neyse çıkalım. Birini bulursam yakalarım. Şuradan çıkması zor. Zıplayan birilerini görürsek hemen ateş etmemiz lazım canım. Bak şura.
Ha.
Gördüm ya, gördüm. Düşsene aşağı bir düş, konuşabilir miyiz? Gördüm, oradaydı. Ben düştüm. O acaba o mu düşürdü beni?
Sen şeyden çıkınca o mavi zemin gitti.
O işte mavi zemin ya sarı zeminmiş o gerçi. Tam düşen olursa arkasına atlarım da ben çıkıp yakalayamadım birini. yedi tanesi kaldı ve kazandı yedi kişi, biliyor musun? Ben kötü oynadım. Ya gidiyor bunlar, yok oluyor ya. Düştü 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 düştü.
Beklemen lazım.
Vur. Allah'ım. Vur şunu. Vuramıyoruz. Niye vuramıyoruz?
İçeriye girecek, vursanız mı artık?
Canlar vuruyorum da çarpmıyor. Ha vurdu onu, helal olsun.
Helal olsun kıyak abiymişsin.
P K abiymişim. Ben denk getiremedim. altı kişi kaldı. Yani çok sekiyorlar. Düştü. Düştü düştü.
<laughs>
Aa o da biriymiş. Bu nasıl girebiliyorlar buraya ya?
İçeriye girdi ya.
Aa bitti. Onlar kazandı. Saklananlar kazandı. Şu olsun. Şu farklı bir şey oynayalım. Hep aynısını oynamayalım. Bu olsun. Bu kolay olsun. Kolay buysa kolay bu olsun. Bu daha kolay gibi. Güzel başlıyor. Ben saklanan oldum ya. Bu sefer ama düşmek istemiyorum. Aynı harita değil mi? Aynı harita nasıl seçildi ya? Aynı harita seçildi. Ben ne yapıyorum?
<laughs> Bilmiyorum. Umarım iyisindir. Şu şey, bunlar yeniler. Arka arkaya koymuşlar.
Aa, ciddi misin?
Evet. Ama onları bulurlar.
Onlar... Bence de bulurlar. Bizi de buldular öyle. on iki tane saklanan var ve üç dakika. Ben bir şey söyleyeyim, bunlar yok olacak.
Silinmeden git.
Silinmeden gideyim. Şu çok zorlu yerlere çıkmayayım bence. Şu basit yerlerde kalayım. Ama burada bulurlar. Burada mesela saklanacak hiçbir şey yok.
Burada bulurlar. Şuradan çık. Çık yukarı çıkacağım.
Şuradan bir kere çıkayım canlar.
Bak geziyor biri.
Şuradan geçemiyorum ki.
Geçeceksin. Hızlı geç.
Süper. Süper. Bura mantıklı bak.
Heh.
Bununki de aa çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aa onlar da var. Şu ben de şuraya geçeyim mi?
Nereye? Şunun ortasına geçebilirsin.
Bak şuraya.
Ha, yanına.
Ama öyle bir durmam lazım ki.
Dön.
Durdum mu duramadım ya.
Düşeceğim duracağım derken.
Geliyorlar ama.
Geliyorlar, tamam.
Bence de oldu. Yeter ya.
Acık çıkıntın var ama olsun.
Çok da belli olmaz. Bence de çok belli olmaz da ne yapacaklar merak ediyorum.
Geliyorlar.
Bir şeyler yazıyor. Bunlar da şeymiş. <laughs> Üçümüz de buradayız canlar.
Onlar iyi durmuşlar. Biz biraz çıkıntılı durduk.
Bence de.
<laughs>
Bunlar a, geliyor ama geliyorlar biliyor musun? Yaklaşıyorlar. Ya mantıksız mı çıksam mı acaba bir yukarı?
Hareket etme.
Baksana şundan bir tane daha alıp şuraya geçeyim mi?
Geliyor mu? Gelmiyorsa geç yanına.
Bak bak çok mantıklı.
Çabuk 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 gir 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 gir. Gir. Ha, tamam öyle kal.
Oldu mu diyorsun?
Oldu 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 öyle kal.
Ya bence böyle yakalayamazlar canlar da buraya da gelemiyorlar.
Daha en, en iyi olduğun halin bu bence.
Geliyorlar yavaş yavaş geliyorlar da.
Burada kal.
Bence de ama azıcık bir şeyim var ya. Böyle azıcık bir gömüklüğüm var.
İçine gömüklüğün var. Öne doğru gelebiliyor mu acık?
Gelsem bozarım. Geldim yaklaştım kimse yok. Azıcık şöyle oynasam mı acaba?
Dur.
Bence hareket ediyor, onu yakalamaya çalışıyor.
Dur geliyor.
Bak kaçıyor, yakalamaya çalışıyor. Bunlar da buranın komple hepsi şey.
Bak gelenleri düşürüyorlar oradan.
Ee, bak aynen aynen.
Basıp düşürüyor.
Açıyor bak bunların hepsi şey baksana. Bana vurma yanlışlıkla.
Ge- gelenler oldu mu karşıya geçti.
Güzel güzel güzel. Ya ama buradan yakalayamazlar bence. Şunlara vursalar bunların hepsi saklanan. Çok güzel saklanmışlar.
E bunlar vurdu gelmiyor o zaman.
Bilmiyorum şu an ben de çok iyi saklandım.
Heh. Tutuyor bak tutuyor.
Aynen. Bak bunları sırayla vuracaklar. Ama bana bana vurma. Yanlışlıkla bana vurma. Tam gidin buradan. Ya bana vurma, canım azaldı. Bana vurma.
<laughs>
Allah! Ben de buradan gidin.
Sen niye atladın ya?
Ben de buradan gidin. Ben de buradan gidin. Gidem ben gidemiyorum. Ben gidemiyorum. Ben niye gidemiyorum?
Sen niye giremiyorsun?
Ben niye giremiyorum? Ben giremiyorum. Onlar giriyordu da ben niye giremiyorum? Onlar giriyordu da ben niye giremiyorum? Beni vurmayın. Beni vurmayın. Ne olur vurmayın. Ben niye giremiyorum oradan? Dönüşüm mü var burada? Onlar girdi, ben niye giremedim? Acaba onlar da mı giremedi?
Bilemiyorum.
Neyse yukarıda düşün. Sarıya kadar çıkabilsem var, oranın hepsi şey. Onların hepsini vuracağım. Biliyorum ben gördüm onların hepsini.
<laughs> Sen niye attın kendini ya? Belki kalacaktın ya.
Ya ama vurdu vurdu. Canım azaldı. Yarısı gitmişti canımın. Düştü biri düştü biri düştü.
Tamam.
Düştü nerede?
Düştü diyor. Altta beş tane adam var. Sen mi vuracaksın sadece?
Ya olsun, bir saklanan kaldı zaten.
İşte vurmuşlar.
Düşerse hemen atlayalım.
Bir bak.
Aa şey, saklananlar kazandı. Süre bitti. İyi saklanmış, helal olsun. Kıyak abiymiş.
Helal olsun. Demek ki daha yukarılara çıkıp saklanman lazım.
Bence de mantıklı da çıkamıyoruz ki. O çıkarken gitti.
İşte öbürleri de çıkamıyor.
Öbürleri de çıkamıyor olabilir. Cana bak böyle göstermişler. Sen buraya saklanacaksın diyor, o seni bulamayacak diyor. Mantıklı ama yani. Bilmiyorum, oyun çok tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.